Herkese Laleli'den merhabalar. Ben Yasin. Şu an karşımda sur içindeki bu semte adını veren cami durmakta. Laleli Camii ve Külliyesi. Caminin banisi Sultan üçüncü Mustafa. Kabri de bakın, türbesi tam şu karşıda. Bu türbenin içinde aynı zamanda Sultan üçüncü Selim de metfundur. Ee, muhtemelen bilenleriniz vardır. üçüncü Selim Topkapı Sarayı'nda hemen Bab-ı Saade'nin arkasında katledilmişti. Ve sonrasında da bu türbeye getiriliyor. Tabi bu videonun konusu Laleli Baba adında bir şahıs olacak, bir meczup olacak. Kimilerine göre meczup, kimilerine göre bir alim, yani tasavvuf ehlinden biri. Şimdi Sultan üçüncü Mustafa döneminde Osmanlı tarihinde yaşanmış en büyük felaketlerden biri gerçekleşiyor. bin yedi yüz altmış altı depremi İstanbul ciddi anlamda tahrip oluyor. Ve ardından örneğin Fatih Camii'ni Sultan üçüncü Mustafa tekrardan yaptırıyor. Ayrıyetten kendi de bazı eserler inşa ettiriyor. Üsküdar'daki Ayazma Camii, buradaki Laleli Camii. Ama bu camiler ilginçtir. Padişahın adıyla anılmıyor. Bu da işte bazı hikayelerle ilişkilendiriliyor. O hikayelerin en meşhuru da Sultan üçüncü Mustafa ve Laleli Baba arasında geçen bir kısa bir hikaye. Hikayeye göre padişah bu zatı, bu tasavvuf ehlini ziyaret eder ki kendisi böyle bir lale takmasından ve giydiği hırkasındaki lale motifinden dolayı Laleli Baba adıyla biliniyor. İşte çok güzel bir ilim sohbeti gerçekleştiriyorlar. Ve padişah kendisine bu dünyadaki en büyük hikmet, en büyük nimet pardon nedir diye sorduğunda işte yiyip içip defi hacetini yapmak, bilmeyenler için yani tuvaletini yapmak diye basitçe söyleyeyim. Tabi padişah bunu biraz garipsiyor. Böyle ilim ehli, böyle derinliği olan bir adamdan böyle garip bir tavsiye veya bir yorum duymak. <clears throat> Hatta biraz da padişah böyle hayal kırıklığına uğratıyor. Tabi pek istediğini bulamay- bulamamış. Şunlar geçsin.
Pek istediği cevabı bulamamış bir halde geri dönüyor. Ama tabii Laleli Baba hani saraya vardığında, normal yaşantına döndüğünde ne demek istediğimi anlarsın dercesine bir söylemde bulunuyor. Bu arada bakın, burası Laleli Baba'nın makam kabri. Yakın zamanda yapıldı. Karşısında da çeşme. Çünkü bir kabir daha var. Bu yol genişletilirken bin dokuz yüz elli yıllarda Menderes döneminde biliyorsunuz birçok kabir, türbe taşınıyor veya yıkılıyor. Onlardan biri de Laleli Baba'nın kabri. Şimdi oraya gidiyoruz. Hikayeye dönelim. Şimdi padişah saraya döndüğünde rahatsızlanıyor ve Laleli Baba'nın dediği gibi defi hacet ihtiyacını gideremiyor. E, tabii vakit geçtikçe rahatsızlık daha da artıyor. Birçok şey deniyorlar padişahı tedavi etmek için ama nafile. Derken bu Laleli Baba'yla aralarında geçen muhabbet, sohbet akılları geliyor ve gidiyorlar. E, Laleli Baba tabii ben size demiştim dercesine bir e, tarzda bunları karşılıyor. Bu arada hikayenin bir sürü farklı versiyonu var. Ben böyle kendimce biraz anlatıyorum. <clears throat> Şimdi padişah diyor ben seni tamam iyileştiririm de diyor. Bana ne vereceksin? İşte yaptırdığım bir cami var. Oraya senin adını vereceğim. Yetmez diyor. Bana saltanatını ver diyor. O da en nihayetinde kabul ediyor. Ve işte sırtını sıvazlıyor. Derken padişah sarayına dönüyor, iyileşiyor. Ama Laleli Baba bir defi hacete değiştirilen, verilen saltanatı ben ne yapayım diyor. Kabul etmiyor. Yani kıssadan hisse diye bunu yorumlayalım. Tabii bunların birçoğu, birçok karakter, birçok hikaye, birçok menkıbe gerçekle alakasız. Zamanla halk dilinde, halk sözlü edebiyatında yer etmiş, günümüze kadar ulaşmış. Yani bu hikayeleri de gerçekmiş gibi dinleyip de vay be demeyin. Sadece buradaki verilen mesaja odaklanırsanız daha mantıklı. Yani verilen mesaj da burada ne? Sağlık dediğiniz şey en büyük, en güçlü saltanattan, en önemli konumdan daha da önemli. Şimdi ileride bir cami var. Burada güzel de bir türbe ve hazire var. Laleli Baba'nın kabri buraya bin dokuz yüz elli yedi, elli yedi yılında nakledildi.
Sonrasında da o ilk gösterdiğim yer, makam yeri yapıldı. Birkaç sene oldu, belki de üç dört sene olmuştur. Cami tam karşımda. Şöyle ilk önce caminin etrafını göstereyim. Ya da ilk önce gelin size kabri göstereyim. Bakın böyle lale motifli bir mezar taşı var. Laleli Baba ruhuna Fatiha. Laleli Camii'nden nakli bin dokuz yüz elli yedi yazıyor. Şimdi lale dediğimiz çiçek de Osmanlı'da, Türk İslam kültüründe çok önem arz eden bir sembol. E, şekil olarak ve Arapçadaki yazım olarak e, yanlışım yoksa herhalde ebced değeri de Allah sözcüğüyle aynı. Ve dediğim gibi o Allah lafzına e, şekil olarak da çok benziyor. Bir nevi böyle Allah'ı simgeleyen bir sembol gibi kullanılıyor. Caminin adı ha, Kemal Paşa Camii. Bu karşıda Hasan Fehmi Paşa Türbesi. bin dokuz yüz on yılında buraya defnediliyor Hasan Fehmi Paşa. Ve burada bir tanıtım tabelası da var zaten. Hem caminin adı hem türbenin adı hem de Laleli Baba kabrinden bahsediyor. Tabii artık Laleli bölgesi tekstilcilerin İstanbul'daki ana merkezlerinden biri haline geldi. Bunun nedeni de tabii zamanla yaşanan değişimler, buradaki imar çalışmaları, bahsettiğim o ana yol, işte Ordu Caddesi, Divan Yolu, o hat bin dokuz yüz elli yedi yılında, bin dokuz yüz ellilerde daha doğrusu Menderes döneminde genişletildi. Birçok yer yıkıldı. Keza Vatan, Millet Caddeleri. Bu isimlere de hayranım yani. O kadar tarih katliamı yapıldı. İsimleri Vatan Caddesi kondu. Neyse. Sonrasında tabii Laleli esasında bir semtti. Sur içinde normal insanların yaşadığı bir semtti. Ama bu tekstilcilerin, otellerin, iş yerlerinin akın akın buraya gelip gayrimenkulleri alıp buraları ticaret mekanlarına dönüştürmesiyle bugün Laleli çok farklı bir karaktere sahip diyelim. Ve şuraya giderek de Laleli Baba'nın önünde videomuzu sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere.